Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Peşidir. İki tane daha varmış. Bir Bismillah demiş, bir dememiş. Bismillah diyen güzel bir yere gitmiş. Başına bir şeyler düşmemiş. Ama öbürü kötü bir yere gitmiş. Başına bir şeyler düşmüş. Yorulmuş. Tavuklar Bismillah diye yumurta yapar. İnekler Bismillah diye süt yapar. Yoksa nasıl yapsınlar sütü? Marketteki amcaya elma alırken para veriyoruz. Allah bizden üç tane şey istiyor. Önce Bismillah, sonra ortada hediye verdiğini düşünmek, sonra elhamdülillah.